Bir Cumhurbaşkanı kararıyla bu gece İstanbul Sözleşmesi'nin feshi kararını sosyal medyadan gördük. Öncesinde de haberlerini duymaya başladık. A K P hükümeti ne kadar zor durumda ki toplumun çok ufak bir kesimini dikkate alarak milyonlarca kadının hayatını riske attı. Kadınları yaşatacak olan İstanbul Sözleşmesi'ni feshettiğini ilan etti. Milyonlarca kadını yok sayamazsınız. Milyonlarca kadını eve kapatamazsınız. Milyonlarca kadını sokaklardan, meydanlardan silemezsiniz. Milyonlarca kadını susturamazsınız. Cumartesi günü ülkenin dört bir yanında İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmak için meydanlarda olacağız. Akın akın o kadınların yaşam hakkı için, eşit ve özgür yaşamak için meydanlarda buluştuğunu göreceksiniz bir kez daha. Hayatında her türlü zorluğa göğüs geren, aşmaya çalışan kadınlar sizin tek kalemle yazdığınız kararlarınızla bir can simidi olan sözleşmenin fesih kararını kabul etmeyecek. Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.